Merhaba arkadaşlar, ben Toxic. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle sizden gelen kadroları inceleyeceğiz. Sadece benim yorum değil, sizin yorumunuz da önemli. Videoların altına kadro hakkında yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben kendimce yorum yapıyorum. Hani çok iyi oynamıyorum belki ama oyuncuları az çok denediğim için, çoğu oyuncuyu bildiğim için yorum yapıyorum ve siz de bana güvenip de kadronuzu yolluyorsunuz ya, o beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada videoyu ilk defa izleyen varsa, hani kanalımıza abone değilse abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu da izlediğinizde beğen butonuna basmayı unutmayalım. Çünkü video izleyenlerin genelde %55'lik kısmı abone olmayan insanlar ve beğeni sayımız da videoya göre, izlenmeye göre bence az. Tabii ki de beğenenler dert görmesin ama beğenmeyenler de unutuyordur diye beğenmiyordur diye düşünüyorum. Çünkü onlar da zaten hani bizi düşünüyorlar, biliyorum. Videoyu izliyorlar çünkü. Laf uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Michael Owen var forvette. Prime Moment. Dün yayında birine söylemiştim. Acaba o arkadaş mı diye merak ettim şimdi. Mertens'in 91 yerine 95'li, keşke onu yapsaydın ama 91'li de bence gayet iyi bir kart. Kadron genel anlamda güzel. Bergwijn'dan memnun musun bilmiyorum. Ben Bergwijn'ı oyunda birkaç defa karşıma geldi. Pek beğenen görmedim açıkçası. Hani ben de beğenmedim. Yorumlarda da hani beğenmeyen biraz daha fazla fiyatına göre. Tabii ki dediğim gibi senin düşüncen bu. Bir de Daley Blind, yani ben onda hani biraz sorun var gibi düşünüyorum. Çünkü hızlanması mı galiba bir şey yavaştı, bayağı yavaştı hatta. Sprint speed herhalde 65-70 civarı bir şeydi. Hani burada değişecek sadece o ikisi olabilir. Bence kadron gayet güzel. Son falan da çekmişsin. Şu zaten en iyi sol beklerden biri fiyatına göre. Witsel zaten çok iyi. Defans hattın Dumfries falan da güzel. Neuer de hani yerinde bir kart bence. Hani bir kaleye bir Van der Sar alıp daha Blind'i de şey yapabilirsin mesela. Van Dijk yapabilirsin. Düz Van Dijk bence Blind'den daha çok iş yapar. Hani oyunda Van Dijk'ın duruşu daha farklı, Blind'in duruşu daha farklı. Eğer memnunsan tabii senin görüşün ama ben sadece Bergwijn ve Blind'den yana bir sıkıntı olacağını düşünüyorum şahsen. Eğer hani başka bir düşüncen varsa da gene mesaj atabilirsin. Bu konuda yardımcı olurum sana. Mertens, Falcao forvet, right cam oynatıyorum. 80K para var demiş. Kadrona baktığımda gözüme ilk çarpan Ramos ve Varane'ın kimya tarzları. Bence onlar değişmeli. Ramos'a Shadow yani gölge. Varane'a da bence kesici anchor. Hani bunu basman lazım. Mariano da aynı şekilde kimya tarzı çok önemli diye düşünüyorum.
Ve bence Falcao da hani Dinamo tarzında veya bir sniper tarzında bir şey basılmalı. Sniper daha etkili olabilir driblingini arttırmak ve çeviklik dengesini yükseltmek için. Gervinho'dan memnun musun bilmiyorum. Ben kadrodaki tek eksiğin Gervinho olduğunu düşünüyorum. Hani onun yerine bir Insigne'nin inform kartı bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Diğer taraflardan kötü değil. Yeterli derecede bir şey. Zaten sağ bek ve sol bekin iyi. Orta sahan da güzel. Forvet hattın da güzel ama sadece ben Gervinho'nun değişmesi taraftarıyım. Gervinho yerine bence Insigne daha iyi iş yapar. Şimdi 3. hesabımıza geçiyoruz. Doğukan Güneş'in hesabı. Maç için Mendy, sol bek, Reguilon MDO demiş. Kadro bayağı iyi abi. Zaten yani uçuk bir kadro. Bence bu da tek eksik Ben Yedder'in TOTS olması. Ya Ben Yedder TOTS olabilir. Fekir de biraz sanki hani bu kadroya göre düşük kalıyor gibi. Çünkü Fekir ne kadar iyi gibi görünse de 3 zayıf ayak olması ve gerçekten 3 zayıfının Griezmann gibi hani 2 zayıf 1 zayıf gibi bazen olması kötü. Yoksa Fekir severim, iyi bir oyuncu ama işte zayıf ayak bu sene bayağı bizi götürüyor. Kadro bence gayet hoş duruyor. Reguilon MDO'da nasıl oynuyor bilmiyorum. Mendy muhtemelen satılamaz herhalde, o yüzden öyle yapıyorsun. Yani bence kadro müthiş abi. Yorumlamaya gerek bile yok yani. Tek eksik bence Ben Yedder'in TOTS olması yani. Başka bir eksiklik yok gibi bu kadroda. Bayağı hoş. Eline sağlık. Efe Coşkun. Maç içi 4-2-3-1. Mertens forvet. <laughs> Efe Coşkun'un profil resmi yazıyor. Orada bir hata olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok onda. Mertens 95 alacağım demiş. Valla Mertens bence şu Pedro gayet hoş bir kart. Karşıma birkaç defa geldi. İyi oynayanlar geldi mi bilmiyorum. O yüzden mi çok iyi geldi bu kart? Adam abi müthiş oynatıyorlar ya. Şu Pedro gerçekten inanılmaz bir kart. Kadron gayet güzel. Eksik yan ne dersen bence Hazard eksik. Hazard Gold kart bence biraz artık düşük kalıyor bu evrede. Hazard'ın hani en az inform kartını almalısın diye düşünüyorum. Yani çok pahalı değil zaten. Onu bence upgrade'le. Mertens 95'li yapana kadar hani onu da upgrade'leyebilirsin. Mertens zaten Perşembe günü ödüllerden alırsın çok rahat. Çünkü iki tane kırmızı pik gelecek en kötü. Hani eğer 14 yaptıysan ve iyi bir şey seçemezsen görev harcarsın. Çok rahat bir şekilde yaparsın. Bence Hazard'ı yükselt. Aşağı taraf bence gayet güzel. Koronadan da memnunsundur diye tahmin ediyorum. Ve Fatih Mehmet Sadıç'ın kadrosundayız. Mihail Ballack güzel. Zola da var.
Bence burada Kostic değişmeli. Onun dışında hani ikinci bir değişiklik biri var mı diyorsan da bence Ballack'tır o adam da. Hani Ballack'ın yerine de iyi birini alman lazım ki onu değiştirmen lazım. Çünkü satılamaz muhtemelen Ballack. Ama bence Ballack hani Katalist değil de Shadow Bass. Böyle olmaz yani. Katalistlik bir adam değil. Çünkü zaten pası yüksek bir adam. Bence ona hani Shadow daha çok iyi olur. Kostic'i de Sancho yapabilirsin abi ya da hani daha farklı kim olabilir? Hani Kostic çünkü orada oynayacak bir adam değil. Sancho'nun Şampiyonlar Ligi kartı bile bence Kostic'in o karttan daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Eğer farklı bir kadroya gittiysen de mesaj at, gene konuşuruz. Arda Duman. Kadro bu şekilde. Abi şu kaleciyi ilk defa gördüm ya. Ne yalan söyleyeyim. Böyle bir kaleci var mıymış ya oyunda? Bence defans hattını ne yap biliyor musun? De Jong'un var zaten. Devrici sağ o şu anki defansın olduğu yere çek. Sol defansa Smalling'i al abi. Kaleye de kimi koy biliyor musun? Handanovic'i koy mesela kaleye de. Smalling'i 8 kimi oynat sorun değil. Sol beke de Sandro'yu al. Onu da oynat orada. Hani sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Sırf Neymar için hem Sandro daha iyi olur. Alexandro hem orada kimya bozmaz. Yani Smalling 8 kimi oynasın bir şey olmaz. Sağ bekine de Dumfries'i var. Onu al. Kadron mis, mis gibi olur. Yani daha iyisi Şam'da Kayısı abi. Bence kadronun yukarı tarafı zaten bayağı iyi. Aşağıda dediğim gibi yap. Yıkım olsun. Hiç boş ver. O defans ne abi? Güzel değil o. Ben baktım da statlarına değmez o adama. Kadir Efe Başaran. Abi Dalglish, Insigne, Aouar, Zanetti satılamaz demiş. Bence kadron güzel. Abi bence değişecek bir şey yok ya kadroda. En fazla ne olur biliyor musun? Defans hattını değiştirirsin yani. Onun dışında gerçekten değiştirecek bir şeyin yok senin. Kadron bayağı iyi yani. Yani Hacı'yı sevdiğinden aldığını düşünüyorum. Çünkü onu yazmamışsın satılamaz diye. Yani muhtemelen satılabilir o zaman. Veya Smalling Manolas olur. Onun dışında hani bir ekstradan bir değiştiren bir şeye gerek yok. Kadron gayet iyi. Ben beğendim kadronu. Yani ne kötü desem kötü adam yok abi. Güzel yani. Bana göre kötü de adam yok yani. Hani benim oyun tarzıma hepsi uyacak adamlar. Kadronu sevdim yani o yüzden. Bence Smalling memnun değilsen Manolas olabilir. Ucuz zaten Manolas. Ve Kadir Solan kadrosundayız. Sanki bir öncekinde de bu arkadaşa yorum yapmıştık diye hatırlıyorum. Şu Mbappe'den hatırladım. <laughs> Kaka da vardı. Oyun içi 4-3-3 oynayacağım. Mbappe, Kaka kanat, Undav forvet, arkada Goretzka ve Kimmich, Aouar. Talimatı ileri çık, o yüzden atmaca bastım demiş.
Şu Deniz Undav'dan inşallah memnun kalırsın. Yani sen de herhalde benim gibi beceri kullanmadığın için yaptın bu adamı. Sırf 5 sayfa ayağı var, Alman oyuncu ve fizikli, hızı güzel, fiyatı da uygun diye yaptın galiba. Umarım memnun kalırsın. Eğer memnun kalırsan yorumlara yaz, biz de yapalım. Sonuçta hani güzel bir kart. Sadece 3 becerisi var diye kimse yapmayacaktır. Yapmayanlar için konuşuyorum. Ben yaparım yoksa. Kadron böyle daha iyi olmuş öbür kadroya göre. Yani bunu biraz daha nasıl söyleyeyim defansif bir kadro olmuş. Öncekinde daha çok hani ofansif biraz daha fazlaydı. Bunda ne kötü olmuş? Bence Kaka kanatta değil de forvette oynayacak bir oyuncu bence. 4-2-3-1'de forvet arkası oynayacak bir oyuncu. Hani bu seneki FIFA'da kanat oynamaz bence Kaka ama gene de sen bilirsin. Kadron bence güzel. Deniz konusunda da mesaj at abi. Eğer beğendiysen biz de yararlanalım ondan. Ve sıradaki takımımız arkadaşlar Kaşif Hasan. Kadroya bakıyoruz. O G'yi yapmış. Promes var. Tagliafico, Hernandez, Boateng. Kadro müthiş abi, daha ne olsun. Kimya mühendisi arkadaş. Güzel. Bence gayet güzel yani. Ben Yedder değişebilir. Belki. Atal olabilir de Ben Yedder. Veya Ben Yedder Tot çok pahalı olamaz zaten. Atal olabilir en fazla Ben Yedder'in kartı. Ama Ben Yedder de hani yeterli bir şekilde. Hernandez, defanstaki Hernandez belki değişir mi diyeceğim. Yok ya. Sonuçta hem Avar'la kimyalamışsın hem de aşağı hyperlink olmuş. Bence kadron güzel ya. Gerçekten iyi. Yani umarım sen de memnunsundur. Promes'ten memnun musun? Ben en çok şu G'yi yapamadım diye üzüldüm. Bayağı iyi bir karttı. Benim kadroma da uyardı aslında. Di Maria da vardı. Kadronun güzel bence ya. Kötü kadro gelmedi şu ana kadar. Peki. Artık herkes öğrendi ya kadro dizmeyi. Buna sevindim yani aslında. Kanter'ine bu hafta Essien gelecek demiş. Of, Essien gelirse oraya iyi olur. Bayağı iyi olur. Ya Ikone güzel bir kart. Ikone bence değişir artık. Avar falan olabilir Ikone. Param varsa. Öyle bir şey yapabilirsin. Onun dışında Çağlar belki değişebilir. Eğer memnun değilsen. Memnunsan lafım yok ona. Sağ bekte Wan-Bissaka olabilir. O değişebilir. Hani bunlar ekstra olarak söylüyorum. Yoksa kadron güzel. O kadroya lafım yok. Ekstra olarak değiştirmek istediğim birileri varsa bunlar olabilir. Ama bence kadron güzel olmuş. Essien de geldiğinde bu kadro tank gibi olur ya. Neymar da çok güzel. Hayırlı olsun. PUBG delisi, PUBG delisinin kadrosu. PUBG delisi ama FIFA oynuyor. Güzel.
Abi sence kadrom nasıl? Ve Perşembe günü de Mertens'i yapacağım Werner yerine. Bir de Werner'le 1339 maçta 1008 gol 631 asist yaptım. Vallahi hayran değil demiş. Doğrudur, sürekli aynı adamla oynarsan yaparsın ya. Ama helal olsun, güzel verim almışsın ki bu kadar gol atmışsın. İşte Mertens'le aynı verim alacak mısın orasını bilemem. Çünkü niye dersen Werner bayağı fizikli ona göre. Boy farkı var, fizik farkı var. Hani illaki dribbling ve hız konusunda Mertens belki daha iyidir ondan ama dediğim gibi bu tarzda bir eksisi de olacaktır Mertens'in. Umarım memnun kalırsın. Kadron genel anlamda bence güzel. Çok iyi kimyalamışsın herkesi. Yani herkes yerli yerinde kimyası. Hep yeşil linkle kimyalamışsın. Umarım memnun kalırsın Mertens'ten. Çünkü Werner'den bayağı verim almışsın. Neymar, Mbappe, Kevin De Bruyne, Mahrez, Essien, Zidane, Telles, Boateng, Carvajal, Ramos, Neuer. Bayağı güzel. Neuer'i de yapmışsın. Neuer'le Boateng iyi olmuş. Carvajal, Ramos. Bak mesela bu çok doğru yapmışsın. Carvajal'ın kartı zaten üst düzey bir kart. Onu defansta oynatıp Ramos'tan kimya düşürmemek bence güzel bir şey olmuş. Ve kadron gerçekten güzel. Değişecek kim var dersen hani Gold Neymar'la Gold Mbappe'nin ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Ben hala hani en iyi gold kartlar olduğunu düşünüyorum zaten. En fazla onlar değişir abi. Kadron bence gayet güzel. Yani Alex Telles'ten de memnun değilsen Alex Telles, Alexandro'nun görev kartı olur. Onun dışında hani kadron bence gayet güzel. Zidane oynar abi. CM oyuncusu zaten. Hani güzel bir şekilde oynar. Essien de aynı şekilde zaten saçmalık bir kart. Ben şahsen kadronu bayağı beğendim. Hani dediğim gibi sadece iki tane upgrade yapabilirsin veya Alex Telles değişebilir. Yoksa kadronu çok iyi dizmişsin. Eline sağlık. Şimdi Tuna Afat'ın kadrosundayız. Abi sence nasıl demiş. Bir, bir buçuk iki aydır oynuyorum. Ante Rebic, Martinez, Berardi, Pellegrini, Cuadrado, Ederson. Bak sağ bekini değiştir. Sağ bekini bence Malcuit yap. Kaleye Ederson değil. Kaleye Handanovic'i koy ya da Szczesny'yi al. İkisi de aynı ayarda oyuncu. Yani Szczesny de güzel, Handanovic de iyi. Sol bekin güzel, Mertens de iyi. Rebic'i de bence Insigne'nin inform kartını al. Böyle kadron daha iyi olacaktır. Ama kadronun zaten 1,5-2 aya göre bence gayet güzel. Dybala çekmişsin. Daha ne olsun. Bence dediğim gibi yap. Onun dışında hani kötü pek oyuncun yok. Yani çünkü 1,5-2 aylık oynuyorsun abi. Zaten çok üst düzey bir kadro bekleyemem ben senden. Ama bence gene de 1,5-2 aya göre güzel bir kadro dizmişsin. Eline sağlık. Dediğim gibi yaparsan kadron daha da iyi yerlere gelecektir. Ve şimdi Varol Ersen'in kadrosundayız. Oyun içine 4-2-3-1 oynuyorum. Orta saha Alberto ve Nainggolan oynuyor demiş. Galiba arkada oynuyor Nainggolan'la Alberto. Önlerinde de muhtemelen Ilicic oynuyor Kem'de. Forvet'te Immobile, solda Mertens, sağda Lozano. Böyle oynuyorsun galiba.
Yani bence Ilicic ile Immobile iki uzun boylu arka arkaya olmaz. Yani çift forvet olsa belki olabilir. Yani ben mesela uzun boylu oynatırım çift forvet. Ama biri kemde biri önde o iyi olmaz yani bence. Ne yapabilirsin diye söyleyeyim. Eğer paran varsa Insigne'nin Scream kartını al. İlicic'in yerine onu koy. Insigne'yi sol kanata çek. Mertens'i kemde oynat. Böyle yap. Onun dışında hani kadron kötü değil. Aşağı tarafı gayet iyi zaten. Yukarı at için de bence önerim böyle olur. Veya Luis Alberto'yu, Luis Alberto muydu adı? Her neyse adı Alberto da işte. Alberto'yu keme çek. CM içinde Savic var. Onu al. Ya da böyle bir şey yap. Milinkovic Savic. Hani böyle oynatma. Ben dediğim gibi yap. Daha iyi olur senin için. Ve şimdi Yalan'ın kadrosundayız. Artı 230k demiş. Sanki bu arkadaşın da kadrosunu inceleyecek gibi hatırlıyorum. Rijkaard'dan tanıdım. Kadro güzel olmuş. Tek kötü yan bence Adama Traore. Adama Traore ilk 11'de oynayacak oyuncu değil. Yedekten daha etkili olur Adama Traore. Onu değiştirebilirsin. Oraya hani kim olabilir? Muhammed Salah'ın kartını alabilirsin. Şampiyonlar Ligi kartı falan olur. Hani o tarz bir şey alabilirsin. Veya hani İngiliz düzgün bir adam yok galiba. Yani Sancho. Sancho olur abi. Harbi diyorum Sancho olur. Oraya 230K'da param var. Oraya Sancho'nun kartı gider. Alabildiğin en iyi kartını al koy oraya bence. O olabilir. Çünkü Müller de var. Kimyası da bozulmaz. Sancho'yu koy. Adama Traore yedekten al. Diğer taraflar komple çok güzel. Beğendim. Ama o değişmeli bence. Yani Adama Traore'den memnunsan tabii o sana kalmış. Seviyorsan orası ayrı. Ama dediğim gibi sırf elinde o kart var diye oynatıyorsan da bence o kart değişmeli. Adama Traore bence yedekten girmeli yani. Yedekten daha etkili. Ve arkadaşlar kadro yorumlamamız burada sona eriyor. Yazan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer görmediklerim varsa cidden kusura bakmasınlar. Çünkü çok fazla mesaj birikmiş. Bir de hem Twitter'dan hem Instagram'ın kişisel hesabım ve normal hesaptan attıkları için çok karışıyor ortalık. Hani genelde ya sadece Instagram hesabının thekardos hesabına yazarsanız daha memnun olurum. Çünkü her yerden atınca sürekli herkese konuşa konuşa mesajlar hep aşağı gidiyor. Yani ilk güne kadar gidiyorum tabii ki ama mesela bazı arkadaşlar kadrolarını atmışlar, yorumlamışım, konuşmuşuz, şunu şunu yap falan demişim. Onları zaten videoya eklemiyorum çünkü onlarla orada konuştuğum için hani videoda eklemek biraz saçma olur diye düşünüyorum. O yüzden yazan herkese gerçekten tekrardan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer kalmadıysanız yoruma belirtin veya Twitter'dan, Instagram'dan bana yazın. Abi şöyle şöyle yapsak veya kardeşim şöyle şöyle yapsak nasıl olur diye.
Ben gene onlara da cevap veririm arkadaşlar. Elimden geldiğince herkesin yorumlarına zaten cevap veriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala ilk defa geliyorsanız da, videoları ilk defa izliyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.